Çok güzel.
Tamam, güzel.
Çok iyi.
Haritaya dikkat.
Kış tacı yok.
Harika, güzel.
Mükemmel oynamış çocuk. Çocuk mükemmel oynamış.
Hı hı.
Arkadaşlar Brawl Stars kanalı açtım. Lütfen şu kardeşinize bir destek olun. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Selamlar, selamlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi yine en iyi hareketler serisiyle karşınızdayız ama bugün farklı bir konseptimiz var. Bugün konuğumuz Portakal. Alkış.
Woo!
Harika bebeğim gibi.
Ah!
Bir daha hep beraber. Woo!
T
Arkadaşlar şimdi elimizde çok fazla güzel gusion hareketi olmadığından dolayı sizlerin gusion hareketlerini Portakal'a izletip yorumlatamayacağım. O sebepten dolayı güzel gusion hareketleriniz varsa aşağıdaki açıklama kısmındaki form linkinden bize gönderebilirsiniz.
Tamam kardeşim.
Haberiniz olsun. Hazır mısın?
Hazırım.
İlk videomuza başlıyoruz.
Evet abi, ilk ilk videomuz, eee, two hundred I Q moments. Oh my god.
Haydi başlıyorum.
Başlayalım. Evet, müzik seçimi güzel. Odette ve Johnson'ı.
Aa. Mesela sen bu pozisyonda olsaydın ne yapardın?
Ben poz daha pozisyonu anlamadım ki şu an.
Abi ben anlamadım.
Çaldı, Lord'u çaldı.
Tamam, güzel. Gayet gayet güzel.
Kaçıyor.
Evet. Odette'e girebilir. Okay.
Bu e, galiba şey. Birden fazla video kullanmış.
Aynen, aynen. Biraz Oh my god!
Ha, çok <laughs>
<chuckles> Nasıl yapıyor? Güzel.
Çok da iki yüz I Q yok. Galiba müzik yükseliyor şu anda, bir şey yapacak.
Evet, sanırım. Orada a! Bak ama or or oradaki pozisyonu nasıl kaçırdın?
Ha. E, arka tarafa değil mi?
Evet ya. O o o şey, o çok güzel ama olsun.
Bu, bu
Dahası beni aşar babacığım.
Normal, eee, kaçış şeyleri okay. Yani yapılabilir, s sevilir.
açmadı. Güzel değildi, güzel değildi.
Ya ya şey, eee, "Oh my god!" falan demedim ama iyiydi yani yine de okay.
Evet. Arkadaşlar sizin de güzel böyle oh my god diyebileceği videolar varsa açıklama kısmından göndermeyi unutmayın. Sonraki video.
Evet. Bakalım. Okay, buraya Tamam bu tur Tamam, okay.
Bak bu Türk. Bu Türk. Türk! As bayrakları!
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş.
Okay, okay, okay. Tamam, devam et. Bakalım be ne yapıyor buradan? Güzel. Güzel, iki kişi çıkarmaya oynuyorsun, harika.
Tamam. Evet, sexy bandit.
Evet, oraya araya koymuş.
Tamam. Kamikaze'yi koydun oraya. Aynen öyle.
Aha.
Tamam, çok güzel.
Oy, hızlıymış ama parmaklar ha.
Tamam. Güzel güzel güzel. İyi oynuyor. Güzel.
Tek.
Tamam, Fanny okey. Fanny öldü. Tig ultisi dodge'landı. Harika. Okey.
Bak ne diyorsun ya?
Okey. Oo, fast hand. Fast hand.
Aa, Fesel Fesel Vale'yi de dodge'ladı.
Fast hand. Oradan sektin ona. Roger'a sektin. Güzel. Oradan Vale'a geldim o. Tamam, iyi güzel. En azından hasar yetseydi ölmüştü.
Yani ölmüş demek ki orada.
Tamam, çok güzel.
Bunu puanla.
Abi bu Türkiye ya e, buna on üzerinden sekiz veriyorum. Güzel, gayet güzel. El hızı güzel. E, bıçak yönetimi güzel. Gayet iyi.
<laughs> Hoca.
E, a, var var be. Anasını oğlum ben de neyim? Ben ne bu adamım ya.
He he aynen. Sonraki video.
Eline sağlık arkadaşım. Evet. Bakalım nasıl bir outplay var. Okey. Lilia'dan kaçış.
Skill'leri bitti şu an. Skill yok. Kış tacı var mı?
Skill, smite geldi. Aman Allah'ım. Porkatal Q. Okey, tamam, devam et, devam et.
Kapattım kardeşim.
Boş...
Siktir et.
<laughs> Hayır hayır.
Bundan bir bok olmaz.
Ben, ben...
<laughs>
<laughs> Hayır bak o bak hayır bir dakika sen yanlış biliyorsun. O dikkat dağıtma Q'su.
Evet.
Bak ben onu ben onu yeni meta'ya soktum.
Aa.
Bak dikkat dağıtma Q'su. Şimdi bak adam diyecek ki orada kim var? Anladın mı? Bak gitti o Q.
Dur kardeşim, ben sana bir yakınlaştırma yapıyorum.
Tamam, yakınlaştır.
Şimdi abi. E, ekranım gözüküyor mu sende şu an?
Aha, gözüküyor.
Tamam. Peki benim e, kalemler gözüküyor mu?
Gözüküyor.
Şimdi hocam buradan burası en az üç santim. Tamam.
Tamam. Diğer diğer kenar kaç santimdir?
on iki.
<laughs> Nasıl soru iş oluyor?
Bunda bunu çarpmıyor muyduk oğlum?
Lan yok. <laughs> Ne alakası var?
Nasıl çarp? Nasıl bul bana?
O hazır hasır, hasır şeyler var ya. Neydi o? Hipotenüs mü? Pisagor mu? Neydi?
Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun?
Yine Allah şunu kapat da videoyu izleyelim ya.
<laughs> Tamam, devam edelim.
Gel. Tamam.
Doğru söylüyorsun. üç dört beş gün özel üçgenler.
Şaşırtmaçlı. Evet. Hı hı. Şaşırtmaçlı Q attı buraya. Tamam mı? Devam et. Tamam. Aynen. Flame shot geldi. Can topluyor. Güzel. Mantıklı.
Minyon vuruyor ama sanki.
Ya minyon vuruyor. Bir tık soru sorun. Tamam, okey. Evet. Evet. Oh my god. Tekrar açar, tekrar açar mısın o pozisyonu?
Geri al.
Evet, Lilia oradan, oradan da Lilia buna nasıl vuramadı? Oğlum nasıl oluyor ya?
Nasıl olunuyor peki?
İşte outplay buna deniyor. Tamam, sonraki videoya geçiyorum.
Tamam. Lucius. Evet. Normal. Ee, my teammates fighting each other. Tamam, birbirleriyle savaşıyorlarmış.
Kendi aralarında şurada chatte kavga ediyorlar.
Ha. Kendi aralarında kavga ediyorlarmış.
<laughs>
Her maç her maç olan bir şey. Tamam. Rakibin aklı, akıl dengesiyle oynama.
Devam etsene, Nana'yı keserdin ya.
Oy! Oy!
Ha.
Güzel çıktı. Hala kavga ediyorlar.
Okay.
Kimseye yardım yok bak.
Hala diyorlar. O sırada o sırada Gusion. <laughs>
<laughs>
Evet, Moskova bitti sağ olsun.
Ormana bırak diyor. Gerek kalmadı.
Tamam.
Bir de ölecek şimdi. Lan! Lan!
Güzel.
Lan!
Tamam, tüm skill'leri Gus'a atın abi. Harika.
<laughs>
Ya, o sırada Selena <laughs> ananın falan. Ne diyor oğlum bilmiyorum.
Oğlum.
Aa, kaybetmiş lan.
Kanka lan. Üzüldüm lan. Altıda Ghost.
Oğlum üzüldüm ama. Oğlum çok üzüldüm lan.
Hak etmemişti lan bu oğlum bu çocuk.
Hak etmemiş lan, hak etmemiş.
Ama çok güzel kaçmadı mı?
Ya, ne güzel güzel oyalamış. Güzel kaçmış. Helal olsun. Takım arkadaşları şey yapmasaydı orada bence kazanabilirlerdi T F'yi. Gus yapacağını yapmış burada. Helal olsun. Buna puanım e, üzülmesin diye on üzerinden on iki. E, helal olsun kardeşim.
Üzülme dostum be. Sen çok iyisin.
Üz- üzülme kardeşim.
Onlar orada. Sonraki video.
Evet, Incon sıfır beş. Bu evet, arkadaşı biliyorum.
Harbi mi?
E, evet.
İyi mi oynuyor?
Bana e, bana gösterdikleri yabancılardan tek iyi oynayan bu. Diğerleri genelde alt elolarda çekil çukul yapanlar. Bu çocuk güzel oynuyor.
Eyvallah kanka.
Ama benim komboma nükleer combo adını verip sattı ya bu çocuk. Vallahi diyorum.
Senden önce mi verdi sonra mı verdi?
Ben önce verdim. Ben iki yıl, iki yıl önce yaptım.
Sikerim ben bunu izlemem ama geçtim sonraki video.
Aga yok yok izle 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 vallahi izle vallahi.
<laughs>
Benim komboma nükleer combo diyorlar ya. Çok üzülüyorum.
Senin kombonun ismi ne?
Kamikaze. Bence daha güzel ya.
Daha iyi.
<laughs> Y S S. Ya Y S S ne kasmış kanka, ölmüyor.
Of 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 of.
<laughs> Güzel güzel güzel.
Of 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 of. Çok iyi girdi lan.
Gayet iyi kaçmış. Hı hı. Tamam, iki combo. Bu da gereksiz de ama işte bu da bazen şov yapıyor ya.
Bir şey, bir şey diyeyim mi ama? Ya benim alttan akmaya başladı.
Ha, güzel.
Bu ne oğlum?
E, al. <laughs>
Çok iyi lan. Bak bu çocuk iyiymiş.
Q, Q, aha, Q değmeden ulti atınca öyle oluyor.
Hızlı anlatıyorsun.
Ha, öyle öyle öyle. You know, you know. Biraz bir öğretmenlik geçmişi var. Ee, o yüzden.
Ben de öğretmenim.
Sen aa hangi bölüm?
Evet. Orospu. Sonraki video.
Aa, aa, aa. <laughs> Evet. Tamam.
Kanka çok sıkıntı da çıkar buradan.
Yok, çıkar çıkar. Bir tur daha ultisi gelecek.
Devamı sıkıntı işte ama skill bitti.
Ha, te, takım arkadaşları biraz be görse.
beş. Bak Franco'ya baksana haritadan gözüküyor ufacık.
Hı.
Çok güzel.
Tamam, güzel.
Çok iyi.
Karateye dikkat.
Kış tacı yok.
Harika. Güzel.
Mükemmel oynamış çocuk. Çocuk mükemmel oynamış.
Hı hı.
Biliyoruz oğlum.
Eline sağlık, güzel.
Sen yorum yapacaksın oğlum, ben yapmayacağım.
Tamam. Gayet iyi. Gayet temiz oynamış.
O zaman sonraki video.
Çıka, o zaman sonraki videoya geçelim. <laughs> Ya bunda yorum yapacak bir şey yok. Gayet güzel oynamış. Tamam, bu elemanın ekrandaki işi ne kanka tam olarak bana söyler misin?
Kim lan bu?
Kızın gördüğü falan.
Wih, terjang wih.
O oynuyor olabilir.
Oynuyor mu lan harbiden? Burası facecam.
Wih. Ya, ya kali ini.
Okey, okey, okey. Nice.
Wih, mantap kali.
Nice dodge.
Wis, membeku cok.
Evet, Zhonya biraz yersiz oldu.
Wis kelewat.
Oh my god.
Wis, wah, bodoh. Wis.
Okey.
Uh. Wih, lolos cok. Wih, kena.
Güzel. Güzel, güzel.
<laughs> Daha satacak bir şey mi kaldı amına koyayım?
Hayırdı güzel. Da, daha, daha yok, daha yok. Daha satacak bir şey kalmadı. Tüm envanteri gezdi ama.
Sonraki video.
Başla.
Bu adam globalde oynuyor.
Ah geldi bak. Ben adamı seviyorum.
Gusion.
Bu adam güzel. Bu adamı seviyorum.
King Kong sıfır beş mi?
Hı hı. Bu adamı seviyorum. Bu adam gerçek oynuyor.
Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın.
Elosu da yüksek. Hı hı. Tur daha izleyelim. Güzel dodge. Bu adam yüksek elo oyuncusu çünkü. Güzel. Bak ulti, bak ulti dodge'lamasına kadar düşünüyor. Helal olsun. Hı hı.
Nice. O, oy.
Güzel. Tamam. Güzel dodge. Tamam, o yanarak alacak. Okay. Tamam, temiz.
Sondaki çok iyi değil ama genel olarak çok temiz oynuyor. Evet.
Yo, temiz temiz. Yani şey yani temiz oynuyor yani. Bir ekstrası yok. Bir e, şey yok yani.
Aynen.
Böyle şov isteği yok. Sadece Gus oynuyor yani. Ve iyi de oynuyor.
Aynen öyle. Sonraki video. Robert.
Robert.
Koleji.
Robert Baba. Evet. A. A. O. Tamam, güzel. Normal bir Chou dodge'lama. Onu kesebilmen için infaza ihtiyacım var. <laughs>
Nasıl?
Yani evet. Yani evet. Çok çok iyi. Ben buna on üzerinden yirmi beş veriyorum.
<laughs>
Çok iyiydi.
Çok güzel oynamış yani. Gusion kötü oynamadı.
<chuckles> Aynen aynen.
Doğru olanı yaptı. Ama takıma sorması lazım bir.
Güzel olmuş.
Ultisi var mı?
Aynen. Aynen aynen. Bir, bir info, bir info, bir mis information oldu orada.
Aynen öyle. Sonraki video.
Sen devam et. Güzel. En azından böyle video olması güzel. Evet, normal Space Cutter. Evet, burada bıçakları topluyormuş arkadaş. Oy, mahvetmişler çocuğu ya. Ama çocuğun level'ı fazla. Tamam.
Layla salak.
Evet.
Ayıp oluyor hocam.
Ya abi yine poşet hero gibi duruyor ama olsun.
Evet.
Biz yine de en azından biraz daha hareketlere bakayım çünkü ben
Kanka dakika on beş elli yedi yirmi iki.
yani çünkü Yüce Mystic'te zaten çok Gus oyuncusu yok yani. Hadi bakayım.
Öl artık. Öl artık.
Ah sonunda şu Sun oynayanları da sevmiyorum ya. Okey, buldun.
İyi oynayan da şey yapıyor.
<clears throat> Tabii tabii.
Oy bu çok iyiymiş bak. Bu güzelmiş.
Hı. Yani düz place.
Onu, onu aynen düz play. Bunda çok bir şey yok.
Hı hı. Tamam, bir şey yok yani, normal.
Yani öyle takılıyor Hmm.
Düz. Hı.
Sonraki video. Bu e, handcam Gusion.
Tamam, handcam Gusion. Şimdi e, bak bekle. Şimdi burada dur. Bir tane handcam videosu izlemiştim. E, handcam'de de şöyle. Adam böyle bayağı bir elini titretiyordu böyle. Telefonu kıracak gibiydi. Umarım öyle değildir. Hani bakalım. Tamam, güzel. Gayet normal.
Kuşlar çok büyük lan.
Aha. Ya ben de böyle oynuyorum. Tuşları büyütüyorum ben. Okey. Bu kim bu arada? Astre mi?
Kanka hiçbir fikrim yok.
Okey. Tamam. Normal düz oynuyor şu an.
Base'in base, base'in olduğu yere baksana kanka.
Hı.
<laughs> Adam base spamlamak için üstüne koymuş.
Q, Q tutmamış. Hmm.
Senin eller böyle mi? Ya reis az şu donunu çek siki.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin. Moruk deyin, Allah varsın. Ama küfür etmeyin.
Ya çok ekstrası yok. Normal Gus oynuyor.
Ha, bunu niye koyduk biz bilmiyorum.
Ha, başka bir şey yok.
Videonun sonuna geldik. Bence hani tanıtım için güzel bir video başlangıcı oldu.
Arkadaşlar e, videolarınızı bekliyoruz. E, lütfen lütfen bana flash'la arkaya at, attığınız videoları atmayın.
Aşağıda açıklama kısmından
Ben sinir krizi geçiriyorum çünkü.
atın atın atın. Arkadaşlar sadece çok çok iyi oynadığınızları gö- oynadıklarınızı göndermeyin. Böyle aradaki kötü zor durumda kaldığınız pozisyonları da gönderebilirsiniz. Yakında bu videoyu çekeceğiz. Yani bugün çekmeyeceğiz. Bir iki hafta, üç hafta sonra falan çekeriz büyük ihtimal. Bu sırada da e, videolar hazırlanacak. Şimdiden videolarınızı bekliyorum ve Portakal'a geldiği için kocaman bir alkış.
Teşekkürler. Neyse benim söz ettiğin iki bin doları atsana şimdi hesabı.
Görüşürüz arkadaşlar.